İyi akşamlar. Sayın milletvekillerim, özellikle e, Cesur Kalem, e, Sayın Mustafa Balbay, kıymetli milletvekilimiz Ahmet Toptaş, il başkanımız, ilçe başkanımız, basın mensubu arkadaşlar, basın emekçileri ve Afyon'umuzun güzel insanları. Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Afyon'umuz hepinizin bildiği gibi mermer ve termal gibi yeraltı kaynakları, yolların kesişme noktası olması nedeniyle coğrafi konumu, Frig Vadisi gibi uzak tarihi, Kurtuluş Savaşımızın başlangıç noktası olması nedeniyle yakın tarihimizin önemli bir mihenk taşıdır. Ayrıca kalemiz, camilerimiz, eski evlerimiz, peri bacalarımız, sucuğumuz, kaymağımız, lokumumuz gibi saymakla bitiremediğimiz güzellikler ve marka değerlerimiz mevcuttur. Hepimiz Afyon'u seviyoruz ve Afyonlu olmaktan gurur duyuyoruz, değil mi? Ancak bu güzel kentimizin eğitimde elli sekizinci sırada, yaşanabilir kentler sıralamasında altmış beşinci sırada olması hepimizi üzmektedir. Ancak her sıralamada sonuncu değiliz bildiğiniz gibi. Hava kirliliğinde Türkiye birincisiyiz. Ve yine bizim icra dairelerini törenle açan yöneticilerimiz var bildiğiniz gibi. Ayrıca kaldırım yapma konusunda da maharetli bir yöneticilerimiz var. Biz Afyon olarak, Afyonlular olarak bunları, bu sıralamaları hak ediyor muyuz? Etmiyoruz. Ancak, ancak arkadaşlar biraz daha sabır, biraz daha sabır. İnşallah biz bunu yüzün üstündeki günden beri sayıyoruz. Artık kırk günümüz kaldı. İnşallah kırk gün sonra hep birlikte kurtulacağız. Bunun müjdesini veriyorum. kırk gün sonra Afyonkarahisar sosyal ve çağdaş belediyeciliğin nasıl yapılacağını görecek. İnanın buna bütün kalbimle inanıyorum. Hep birlikte havası solunur, musluğundan akan suları içilir bir kenti hep birlikte kuracağız. Ancak kalan bu sayılı günlerimizi çok verimli geçirmeliyiz. El ele, omuz omuza vermeli, kırgınlıklarımıza son vermeli ve hedefe kilitlenmeliyiz. Hedefimiz otuz Mart. Hepimiz otuz Mart'a kilitleniyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, Kararsız kalan komşularımız, akrabalarımız, arkadaşlarımıza ulaşarak ikna etmeye çalışmalıyız. Daha sonra özellikle sosyal medyayı çok iyi kullanarak haberlere yorum ya da anketlere e, beğeniler tıklayarak kendimizin gücünü göstermeliyiz. Özellikle otuz Mart sabahı mutlaka erkenden kalkarak telefonumuzun telefon rehberini gözden geçirerek mutlaka herkese ulaşmaya çalışmalıyız e, ve ikna etmeliyiz. otuz Mart'a kadar birlikte çok çalışarak mutlu sona ulaşacağımıza kalben inanmaktayım. otuz Mart'ta Afyonkarahisar hepimiz rahat bir nefes alacağız. Hepinize inanıyorum. Hepinize güveniyorum ve bu mutlu sona birlikte ulaşacağıma candan inanıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar.